Gençler merhaba, deneme on altının çözümlerinde tekrardan karşınızdayım. Bugün on iki tane şirin soruyu yine ne yapacağız? Beraber yorumlayacağız. Şu dört tane fonksiyonumuzu, bugün güzel fonksiyonlarımız var. dört tane fonksiyonumuzu hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayıp bitirelim. Birinci sorumuzla başlıyoruz. M ve N pozitif gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu f mx eksi n'in cevabı nereye eşitmiş? Mnx artı n'e eşitmiş. Tamam, çok güzel. Şimdi ben buradan fx'i çekmek istersem ne yapacağım? Mx eksi n'i x'e götüreceğim. Yani x gördüğüm yere mx diyelim istersen x artı n, x gördüğüm yere x artı n bölü m yazmam gerekecek. Yazalım hemen. Fx'in cevabı ne oldu? M çarpı n çarpı x artı n bölü m artı n oldu. M'ler gittiği zaman fx'in sonucu n çarpı x artı n artı n'e eşit geldi. Hocam buradan sonra soru bitti sanki. Aynen öyle. N yazacağız şimdi. N yazalım. N çarpı n'in daha iki n yaptı. iki n artı n eşittir n kare artı dört n. iki n kare artı n'in cevabı n kare artı dört n geldi. Hepsini bir yerde toplayalım. N karenin cevabı üç n diyelim hatta. N pozitif gerçel sayı diyorsa sadeleştirmekten korkmuyorum. N'in cevabı buradan üç geldi. üç bölü üçten bir, yani f birin cevabı da m'e eşitmiş. Şimdi f biri m bulduktan sonra öncelikle fx'i bir düzenleyelim mi? Fx nereye eşit? N'i üç bulmuştuk. üç çarpı x artı üç artı üçe eşit geldi. Bak f birin cevabı m'miş. bir yazıyorum. üç çarpı bir yazdığım zaman dört artı üç yani on beş benim için cevap niteliğinde. Adana şıkkıyla biri kapattık. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. iki on kapalı aralığında tanımlı f doğrusal fonksiyonu ile g sabit fonksiyonun grafikleri aşağıda dik koordinat düzleminde verilmiştir diyor. Tamam. F'i de vermiş, G'yi de vermiş. F eksi G fonksiyonun bu aralıktaki en küçük değeri eksi üç. O da neresi olur aslında? Şu gördüğüm kısım olur değil mi? Dolayısıyla bak şu gördüğüm kısımla şu gördüğüm kısmın arası üç birim kadarmış. Ben bunu anladım. Çünkü F'ten G'yi çıkartıyorum. Eksi üç mantığı. En büyük değer dersem de gördüğün gibi sıfır on kapalı aralığında tanımlı diyor. Yani şununla şunun arası ne kadarmış? yedi birim kadarmış. Tamam. Fx eşittir gx denklemi çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gx bir sabit fonksiyon. Ondan hem haberdarız. Bak şunu çektiğim zaman gel sen de şunu uzatalım. Burası on birim kadar mı? Burası da on birim kadar olmadı mı? Dolayısıyla fx zaten otomatikmen eğimi eksi bir olan bir fonksiyon oldu değil mi? Eksi x oldu. Buraya ayıktık mı? Bak burası on birim, burası on birim. Eğimi eksi bir olacak. E hocam üç ise şuradan da yaparsak şuranın da üç gelmesi lazım ki fx denilen şey üç bölü üçe eşit olsun. Aynen öyle. Dolayısıyla bak şunu şuradan çektiğim zaman burası üç birimse kesişim noktasının apsisi ne kadar oluyor? yedi kadar oluyor. Benden de tam olarak o isteniliyor. Eğimden istenilen bir soruymuş. Geçiyorum üçüncü soruma.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı baş katsayıları bir olan üçüncü dereceden bir f fonksiyonu ile dördüncü dereceden bir g fonksiyonu için ne diyor? Fx'in bu ne anlama geliyordu? Tek fonksiyon olduğunu söylüyor. E burada da gx'in ne olduğunu söylüyor. Hocam çift fonksiyon olduğunu söylüyor. Değil mi? Fx tek, gx çift olacak. Aşağıda dik koordinat düzleminde fx artı iki fonksiyonu ile g'de iki x fonksiyon grafiklerin belli bir kısmı gösterilmiştir diyor. Fx eşittir gx eşitliğini sağlayan x gerçel sayı değil de. Bak şurada büyük ihtimal revizeye girer bu. Tam sayı değerlerinin çarpımını ister. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle fx tek değil mi? Geldim eksi dördü yerine yazdım. Ne oldu? F eksi dört artı ikiden şurası gitti. F eksi iki. Nereye eşit oldu? Sıfıra. Bir kere tek fonksiyonda eksi iki sıfıra gidiyorsa tanım gereği ikinin de sıfıra gitmesi lazım değil mi? Orijine göre simetrik bunlar. Yetmez gibi bir de tek fonksiyonda her zaman f sıfır sıfıra eşitti, doğru mu? E baş katsayısı bir ise ben fx'i yazarım. Polinom kurma mantığından. Bak x çarpı x artı iki çarpı x eksi iki. Ne yaptım? Bunları kök inşa ettim. Şimdi gx'i de aynı mantıktan yazalım istersen. Bak iki yazınca g'de dört sıfıra mı eşit oluyor? E çift fonksiyonsa g'de eksi dört de sıfıra eşit olur. G'de burada iki sıfıra eşitse g'de eksi iki de nereye eşit? Sıfıra eşit. Şimdi gx'i yazıyorum. Hatta eşittir şeklinde yazalım. Ne yapalım? Şöyle alalım şunu. Eşittir diyelim. Gx'i yazıyorum bak buraya. Gx neydi? Bulmuştuk zaten. X eksi dört çarpı x artı dört çarpı x artı iki çarpı x eksi iki diyelim. Şöyle ekranı büyüteyim, senin de görmeni sağlayayım. Şu gördüğün fonksiyon da gx fonksiyonu, tamam mı? Şimdi bak bunlar aslında x'e iki verdiğim zaman ne oldu? X eşittir iki için sağlandı değil mi? İki tarafta sıfır oldu. X'e eksi iki verdiğim zaman bunlar yine sağlandı. X eşittir eksi iki ikinci değerim. Sonrasında ne oldu hocam? X'in cevabı x kare eksi on altı geldi. Buradan x kare eksi x eksi on altı eşittir sıfır. Buradan bir denklem geldi. Şu güzel kardeşimden delta gereği delta rasyonel gelmeyecek değil mi? Yani tam sayı değeri bulmayacağım. Benim bulduğum tam sayılar kim? X eşittir iki ve x eşittir eksi iki. Bunların çarpımı isteniyor. Yani üçüncü soruyu Adana şıkkıyla bitiriyoruz. Geçiyorum dördüncü soruma. Dördüncü soru gibi soru tiplerine biraz alışmışsındır artık. Bu tarz çok soru çözdük. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı birebir ve örten f fonksiyonu her x gerçel sayısı için bunu sağlıyor diyor. Hemen fx'i yazalım. Aslında f iki x artı f iki. Ne yaptım? Bunu buraya, bunu buraya aldım. f bir x yani f bir x'e eşit oldu. Buna göre f fonksiyon grafiğin x ekseninin kestiği noktanın apsisi nedir diyor. Gençler öncelikle bak buraya x'li bir terim yazdığım zaman, bu da mesela iki x artı üç yazdığım zaman ne olmuş? Mesela dört x olmuş değil mi? Dolayısıyla ben buradan şunu anlarım. Demek ki birebir ve örtense fx doğrusal bir fonksiyon değil mi? X kare terim falan çıkmamış. O zaman ben fx ax artı b diye yazayım, başlayayım soruyu. A çarpı şöyle yapalım, iki çarpı ax artı b artı f iki. f iki ne? iki a artı b. Eşittir dedim.
F bir. F bir kimde? A artı B çarpı X. Bak A artı B çarpı X'imizi yazdık. Şurayı yanlış yazdık gençler. Bak iki çarpı değil de şöyle yapalım mı bak. Şunu yazacağım. A çarpı iki x artı F iki kaçtı? iki A artı B. Şöyle bir de artı B ekleyeceğim. Tamam, şu an daha düzgün oldu. Ne yaptım aslında? F'de x gördüğüm yere iki x artı F iki yazdım. F iki de iki A artı B'ydi. Şimdi dağıtıyorum. iki A x artı iki A kare artı A B artı B. Nereye eşit oldu? A artı B çarpı X'e eşit oldu. X'li terimler birbirlerine eşit. Dolayısıyla iki A'nın cevabı A artı B. Buradan A'nın cevabı nereye eşit geldi? B'ye eşit geldi. Buradan iki A kare, bak bu artı A kare artı A'nın cevabı sıfır eşit geldi. B gördüğüm yere A yazıyorum. Değil mi? Sonuçta sabit sayı yok. Buradan üç A karenin sonucu eksi A. A'lar sadeleştiği zaman A'nın cevabı ne geldi? Eksi bir bölü üçe eşit geldi. A'yı eksi bir bölü üç bulduysam Fx'i yazıyorum. Fx ne oldu? Eksi x bölü üç eksi bir bölü üç oldu. Çünkü A B'ye eşitti. Bunu sıfırlayan değere ihtiyacım var. X bölü üçün cevabı eksi bir bölü üç. X'in cevabı buradan eksi bir. Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Sadece şurada bir işlem hatası olacaktı. Onun da önüne geçmiş oldum. Umarım anlaşılmışızdır. Geçiyorum beşinci soruma. beşinci soruyla logaritmaya başladık. Logaritmanın en sevdiği şey ne? Cebir. Cebirle alakalı işlemler yapacağız. Logaritma iki tabanında M, logaritma iki tabanında N, logaritma iki tabanında K görüyorum. Cevaplarda da bunu görüyorum. Dolayısıyla ben buna A, buna B, buna da C diyerek başlayayım. Yukarıya gidersem bak A ile B'nin çarpımım var. Artı. Bak burası logaritma iki tabanında M artı logaritma iki tabanında N değil mi? Yani ne var burada? A artı B var. E şurası da C'ydi. Dolayısıyla A C artı B C oldu. Kaça eşit oldu? yirmi dörde eşit oldu değil mi? Bak ne yaptım? C'yi dağıttım buraya. Sonra M çarpı N çarpı K'nın sonucu bin yirmi dört. Bak logaritma iki tabanında M artı logaritma iki tabanında N artı logaritma iki tabanında K diyelim. Yani A artı B artı C diyelim. Tamam mı? Aslında bunları yaptım. Bu nereye eşitmiş? Logaritma iki tabanında M çarpı N çarpı K'ya M çarpı N çarpı K iki üzeri ona eşit olduğuna göre bak buranın sonucu nereye eşit geldi? ona eşit geldi. Şimdi soru bitti bizim için. Aslında bu bilgiyi de verdikten sonra ne istiyor? A kare artı B kare artı C kareyi istiyor. Her tarafın karesini alıyorum. A kare artı B kare artı C kare artı iki çarpı A B artı A C artı B C. Nereye eşit geldi? yüze eşit geldi. E hocam biz zaten buranın yirmi dört olduğunu biliyorduk. yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz. Cevap da buradan. Yani bu istenilen cevap da buradan nereye eşit geldi? elli ikiye eşit geldi. beşinci soruyu bu şekilde kapattık. Geçiyorum altıncı soruma. altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda yükseklikleri eşit logaritma üç tabanında on sekiz birim olan üç tip Lego verilmiştir diyor. Fakat lakin buraya logaritma üç tabanında iki yazdığına göre burayı da şöyle biraz revize etmemiz gerekecek, tamam mı? Kafa karışmasın. Yeni baskıda düzenlenir bunlar. Belki de sizin aldığınız baskıda bu düzgündür. Ben çok önceden çözmüşümdür, o yüzdendir. Şimdi bak iki birim diyor. Nereye iki birim diyor? Şu gördüğüm yere iki birim diyor.
Şuradaki parçacığa da logaritma üç tabanında iki diyor. Elinde bu legolardan her birinden ikişer tane olan Eliz legoları üst üste dizerek bir yapı oluşturacaktır. Eliz legoları dizerken altta olan legonun yüzey alanı üstüne takılacak olan legonun yüzey alanından küçük olmamasına dikkat edilerek yapı oluşturulmuştur diyor. Anladım. Yani oturup da şunu, yani maviyi getirip bunun üstüne takma diyor. Eliz'in oluşturduğu yapının yerden yüksekliği en fazla A birim diyor. E hocam bu şurası iki birimdi. Değil mi? Yükseklikleri eşit bunlar. E gelirim bunun üstüne bundan bir tane daha koyarım. iki iki daha dört yapar. iki tane bundan koyarım. dört de buradan gelir sekiz. iki tane de bundan koyarım. Ne kadar oldu? on iki oldu. Bak en son hayal ettim mi? bir, iki. Hepsini üst üste koyduğum zaman on iki birim oldu. Bir de on ikinin üstüne logaritma üç tabanında iki geldi. Hmm, logaritma üç tabanındaki de yaklaşık değeri sıfır buçuk olsun. Yani on ikiden büyük bir sayı geldi değil mi? Yani oluşabilecek bir sayı on iki buçuk gibi bir sayı oldu. Burada hemfikir miyiz? Şimdi en az istiyor ya. En az içinde Lego oynayanlar belki hakimdir. Bak ne yapıyorum? Şu üçüncü spin üstüne şöyle koydum. Üstüne koyar koymaz zaten iki birim iki birim havalandım. Kaç birim oldum? dört birim oldum. Geldim bu ikinci sipler var ya. İkinci sipleri şöyle koydum. Bak yüksekliği arttırmamaya çalışıyorum. Tamam mı? Elimde bir tane bundan kaldı. Mecburen bunu da yukarıdaki parçalardan birine koyduğum zaman bir iki birim daha yükseleceğim. Şöyle koyalım istersen. Ona yapacak bir şeyim yok. En az ihtimalle altı birim yüksekliğe çıkacağım zaten. Bu en az ihtimal. E altı birim yüksekliğe çıktıktan sonra logaritma üç tabanında iki eklemem gerekiyor benim buraya. Bunu da eklersem altıdan biraz büyük bir sayı olacak. altı ile on iki arasındaki sayıları istiyor. yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir, hatta on iki de geldi. Çünkü on ikiden büyük bir sayıydı. on dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz çarpı üç, elli yedi. Enteresan bir soru. Benim yorumlarım böyleydi. Böyle sordular diye düşündüm ve böyle bir yorum yaptım. Geçiyorum yedinci soruma. yedinci sorumuza devam ediyoruz. X birden farklı pozitif gerçek sayıdır. Logaritma üç tabanında x çarpı logaritma dört tabanında x'in sonucu nereye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Logaritma üç tabanında x de logaritma on iki tabanında x B falan filan. Bak ben buraya M desem, buraya N desem, buraya da K desem. M çarpı N nereye eşitmiş? A'ya. M çarpı K nereye eşitmiş? Hocam B'ye. N çarpı K nereye eşitmiş? Hocam C'ye. Topla bunları. Çünkü A artı B artı C diyor. M çarpı N artı M çarpı K artı N çarpı K'nın sonucu nereye eşit oldu? A artı B artı C'ye eşit geldi. Tamam hocam, tamam. Şimdi diyor ki bunun diyor yarısı diyor. Bak bu çarpımın değeri diyor. Yani M çarpı N çarpı K diyor adam bana. Diyor ki M N artı M K artı N K'nın yarısı diyor. Değil mi? Yarısını eşit diyor. Tamam. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz derken bak ikiyi buraya, M N K'yı da buraya yollayalım seninle beraber. Ne olacak? ikinin sonucu, bak ikinin sonucu M N bölü M N K artı M K bölü M N K Artı N K bölü M N K oldu. M N'ler gittiğinde bir bölü K artı M K'lar gittiğinde bir bölü N artı N K'lar gittiğinde bir bölü M oldu. Şimdi bir bölü K denilen ifade kim? K kimdi ki bir bölü K kim olsun? Logaritma on iki tabanında x yani x tabanında on iki artı logaritma x tabanında n denilen ifade dörttü artı logaritma x tabanında ne oldu? üç. Kaça eşit geldi? ikiye. Logaritma x tabanında ne oldu? on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört eşittir ikiye eşit geldi. X karenin sonucu yüz kırk dört, x'in sonucu on iki geldi. O da Denizli şıkkında bizleri bekliyor. Şimdi sekizinci soruyla devam edelim. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. X, Y, Z birden farklı pozitif gerçel sayılardır diyor. Şimdi bunların her birini bir K'ya eşitleyerek başlayalım. Logaritma üçün cevabı, pardon, logaritma x'in cevabı nereye eşit oldu? üç K'ya. O zaman x'in cevabı on üzeri üç K geldi değil mi? Aynı mantıktan y'nin cevabı ne gelecek? on üzeri dört K ve z'nin cevabı da on üzeri beş K gelecek. Şimdi bunları çarparsam on üzeri, bak x, y, z'yi biliyorum zaten. üç K, dört K, beş K'da on iki K'nın cevabı on üzeri ikiye eşit. K'nın cevabı ne geldi hocam? bir bölü altı geldi. Şimdi x üzeri üç diyor. X üzeri üç denilen şey on üzeri dokuz K zaten. Çarpı dedim. Y kare denilen şey nereye eşit? on üzeri dört K'nın iki katı yani on üzeri sekiz K. Çarpı dedim. Z üzeri beş yani on üzeri beş kere beşten yirmi beş K'ya eşit geldi. Hocam burası on yedi yaptı. yirmi beş daha kırk iki yani on üzeri kırk iki K geldi. K bir bölü altı olduğuna göre geldim bak bir bölü altı yazdım. on üzeri yedi geldi. O da Bursa şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum dokuza. dokuzda devam ediyoruz. A N gerçek katsayılı bir geometrik dizidir diyor. N'in cevabı A N'e eşitmiş. Hmm, okey. Ortak çarpana da her zaman gibi R diyelim. Tamam. sekizinci terim diyor. sekiz çarpı on ikinci terime eşit. Ha. A'da sekizin cevabı nereye eşitmiş? sekiz çarpı A'da on iki. E, A on iki denilen şey A sekiz çarpı R üzeri dörttü. Şunlar gitti. R üzeri dördün cevabı ne geldi? bir bölü sekiz geldi. Bu dursun. Şimdi bak burayı A dokuz, A on bu şekilde ilerliyor ya. A dokuz parantezini alırsam ne oldu? bir artı A on nasıl yazıyorum? R çarpı A dokuz değil mi? R artı R kare. Bu şekilde ilerliyor. Tık tık tık. En son ne yazacağım? R üzeri yedi yazacağım. Neden? on altı neydi? A dokuz çarpı R üzeri yedi idi. Bölü dedim. A bir parantezini alalım bu sefer. A bir parantezinde bir artı yine R artı R kare. Bak R üzeri yediye kadar gidiyor, gördün mü? Neden? sekizinci terim neydi? A birin R üzeri yedi ile çarpılmış haliydi. Hocam şu güzel kardeşlerim çok şirin duruyorlar. Bir gitsinler. Buradan ne gelecek? Bak A bir çarpı R üzeri sekiz bölü A bir. Bunlar gitti. R üzeri sekiz geldi. Yani R üzeri dördün karesini alacağım. bir bölü altmış dört. Geçiyorum onuncu soruma. onuncu soruyla devam ediyoruz. R'nin bir asal sayı olduğu bilgisi var. Bir A N aritmetik dizisi için B N R üzeri A N dizisi olarak tanımlanıyor. Burada gördüğüm B yedi denilen şey nasıl tanımlanacak o zaman? R üzeri A yedi. Aynı şekilde B beş denilen eleman nasıl tanımlanacak? Hocam o da R üzeri A beş diye. Dolayısıyla burası R üzeri A yedi eksi A beş oldu.
R'yi kullandığı için ben de D'yi kullanayım. A N aritmetik dizisinin ortak çarpanına D dersem. Burası ne kadar oldu? iki D kadar oldu. Ve bunun da cevabı nereye eşitmiş? on altıya eşitmiş. O yüzden R üzeri D'nin cevabı her tarafı karekök için alırsam neye eşit oldu? dörde eşit oldu. R asal bir sayı. Mesela üçün bir kuvveti sence dört olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla burada R'nin iki ve D'nin de iki gelmesi gerekiyor. Bak burada A sekiz eksi A beş demiş. Yani üç tane D'yi istiyor. D'yi iki bulmuştum. üç çarpı ikiden altı geldi. Geçiyorum on birinci soruma. on birinci soruyla devam ediyoruz. A ve B birer pozitif gerçek sayıdır. Sayıları A'nın geometrik dizisinin ardışık üç terimidir diyor. Gençler geometrik dizinin ardışık üç terimi ise bak ben bununla bunu çarptığım zaman bunun karesini elde ediyordum. Hatırladık mı bunu? O zaman kök içinde A kare artı A B'nin sonucu nereye eşitmiş? A artı sekize eşitmiş. Bunu daha önce defalarca kez yaptık. Şimdi her tarafın karesini alıyorum. A kare artı A B denilen ifade A kare artı on altı A artı altmış dörde eşit gelecek. Bunlar gittiği zaman B'nin sonucu A'yı karşıya attım. on altı artı altmış dört bölü A geldi. Tamam. Şimdi pozitif bir gerçel sayı olduğunu biliyorsam ben on altıdan büyük bir sayı olduğunu kefil etmem lazım. Ayrıca tam sayı gibi bir ifade de kullanılmamış. Dolayısıyla on altıdan büyük olması benim için yeterli. Yani on sekiz ve yirmi bir olabilir dedim. iki ve üç. Geçiyorum on ikinci soruma. on ikinci soruyla kapanış yapıyoruz. A N bir aritmetik dizi olmak üzere bu ifade x kare eksi dokuza eşit diyor. Çok karışık duruyor ama aslında kolay bir soru. Bak ben buradaki A ikiyi ne yapayım? A bir artı R diye yazayım. A N artı dördü ne yapayım? A bir artı N artı üç çarpı R diye yazayım. Aşağıya geldim. Bak A bir artı N artı iki çarpı R artı A bir artı iki R olarak da ne yaptım? A üç yazdım. Bak şimdi A birler gördüğün gibi ortaklar zaten. Ayrıyeten N artı üç tane R'ye bir tane N eklersem ne olur? N artı dört tane R olur. E aşağıda ne var? iki tane burada, iki tane de burada. Yani N artı dört çarpı R var. Dolayısıyla bunlar da birbirlerini götürdüğü zaman cevap ne olacak? bir olacak. E yukarısı aşağının aynısı oldu aslında. Değil mi? Bunu da şu mantıktan yola çıkıp yapabilirsin. beşte burayı topladım, ne kadar yaptı? Topla bak. iki artı n yapacak. Şurayı topladığın zaman ne yapacak? Yine iki artı n. Dolayısıyla sen R'ye dönüştürdüğün zaman buranın da bir geldiğini göreceksin. Aynı şey sağ için de geçerli. Bak ne yapacak? dört artı n, dört artı n. Burası da bir gelecek. Dolayısıyla x kare eksi dokuzun cevabı üç geldi. X karenin cevabı on iki. E on iki nedir? üç ile dört arasında bir değerdir. Bunu istiyor. Değil mi? Ne kadar karışık duran bir soru. Aslında çok basit bir soruymuş. on ikinci soruyla bu denemeye veda ettik. Deneme on yedide tekrar beraberiz. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.